Ayağım kırıldı. Yani her şey televizyon için. Sağ solunu topluyorum işte. Sağ solunu millet ancak veriyor bana. Ekmek veriyor, babası veriyor işte.
Durumdayız abi. Zor durumdayız. Evimizin geçimini sağlayamıyoruz. Eşim bu durumda. Zaten iş bulamıyor abi. Yani perişan durumdayız. Devletimize sığındık. Devletimizden bir yardım istiyoruz abi. Allah rızası için durumumuzu görenler bize yardım etsinler. Yani gerçekten zor durumdayım. Eşim şu an ayağı kırıldı. Kolunda morluk vardı. Kolu şişti. Ameliyata girdi abi. Durumu yani kötü, ayağa basamıyor. Dün ayağa kalkayım derken yere düştü. Eşim şerbet satıyordu. Hurdacılık yapıyor. Şerbet satılmayınca hurdalığa dönüştü abi. İşte televizyon verdiler. Eşim karşıda kırdı diye abi. Evimde kira ödeyemiyorum. Elektriğim kesilecek, suyum kesilecek. Yani nasıl yapayım bilmiyorum. Çıkarsız bir yoldayım abi. Yani Allah rızası için artık yardım edin bize.